Merhabalar, ben Can.
Merhabalar, ben Kral.
Kral'la birlikte bugün ne yapıyoruz? Elektrikli araçları konuşacağız. Ee, bu sanayide yapmaya karar verdik. Çünkü elektrikli araba, otomotiv sektörü.
Evet. Evet, bu arada burası Can'ın dükkanı. Can kardeşimin tabii ki her zamanki gibi e, alet edevatı tam biraz kirli ama olsun.
Tam da değil kral, şurada beş anahtarı yok. Bir on iki on üç hep çalınır mesela.
Evet. Tezgahta olabilir belki. Belki de çalınmış <laughs> olabilir her zamanki gibi.
Bizim mesela fix sürekli on iki on üç alırım. on dört on beş çok nadir bir şey olur.
Ama onlar gidiyor yani.
Tabii on iki on üç sürekli gidip satın aldığım bir şeydir. Nasıl oluyorsa hep kayboluyor.
Muhtemelen.
on dört de öyle ya.
Yapacak.
on dört de öyle.
on dört.
En çok kaybolan anahtarlar on on bir, on iki on üç, on dört on beş.
Geriye ne kaldı zaten?
on sekiz on dokuz mesela hiç kullanmıyor. on dokuz on dokuz o da kullanılıyor be.
Belki dişi bile sağlamdır.
Sana bir şey diyeyim mi? Rafta yirmi tane yirmi yirmi iki var.
yirmi tane yirmi yirmi iki var.
Aynen. yirmi yirmi iki mesela hiç kaybolmuyor. Neyse. Ara diş herhalde. Neyse.
Olabilir. O zaman konuya dalalım.
<laughs> Soruyu soruyorum o zaman bir dakika. Sence elektrikli araba projesi mantıklı mı?
Bence elektrikli araba projesi çok mantıklı bir olay. Yani elektrikli araba yaygınlaşması gerekiyor. Tabii Türkiye şartlarında şu an mantıklı olduğunu düşünmüyorum ama yurt dışında mantıklı.
Güzel.
Bunun bence çok çok yaygınlaşması gerekiyor ya. Elektriği üretebilmenin avantajları çok arttı. Güneşle üretiliyor, santral, her şey, rüzgar var.
Evet evet öyle.
Yani elektriği üretebilmek artık çok kolay bir hale gelmeye başladı.
Elektrik yenilenebilir olarak çok kolay üretilebiliyor. Doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle ben sana katılıyorum. Elektrikli araçlara hazır mıyız? Onu bilemiyorum kral.
Bunu Türkiye olarak mı konuşuyoruz, genel dünya olarak mı?
Genel dünya olarak konuşuyoruz kral.
Genel dünya olarak yani bir Kanada'da sürekli elektrikli araçlar kullanılıyor.
Ama şöyle bir durum var. Aküler, piller e, pahalı ve kimyasal, tehlikeli. Şu anda henüz e, evet, şu anda henüz o aşamaya ulaşamadık.
Evet, yanan arabalar falan görüyorum arada.
Teknoloji aslında o kadar var. Bence elektrikli araçlar bildiğimiz e, işte dört zamanlı veya iki zamanlı motorlara, mekanik motorlara göre daha kolay bulunabilen bir şey olması gerekirken biraz ters psikoloji olmuş ya. Değil mi? Bir fark ettin mi?
Ben de farkındayım onun.
Yani düşünsene, egzantrik var, işte kammili var.
Yani
Bir zamanlamayla sıfır hatasız bir şekilde her seferinde dört kere patlama gerçekleşiyor bir saniyede veya iki tane, neyse. Bunu yapana kadar elektrikli motor daha kolay. Yani şu an her, her yerde yapılabilir bence.
yapılıyor da zaten ama birçok büyük firmalar bildiğim kadarıyla elektrikli araç planını on yıl öteledi ya.
Evet. Neden? Çünkü pil sorunu.
Dünya buna hazır değil diyor.
Evet, kesinlikle hazır değil.
Pil sorunu çok büyük bir sorun. Yani şimdi elektrikli arabayı alıyorsun.
Peki şuraya şuraya da Hı hı.
Çok güzel. yedi sene sonra, on sene, hadi en fazla on sene sonra pil sorunuyla karşılaşıyorsun. Arabanın yarı fiyatına pillere veriyorsun.
Evet.
Tamam, bakımı yok, derdi yok ama on sene sonra fazlasıyla bence çok dert açıyor kapına.
Evet. O yüzden pil sorununa çözüm bulana kadar elektrikli arabalar biraz daha rafta sanıyorum.
Zaten Türkiye şartlarında elektrikli araba bence zor ya. Belki bir Akdeniz bölgesi, Ege bölgesinde kolay olur ama Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da ya o kadar soğukta
Ha hocam bence o soğuk o kadar problem değil. Tamam problem yüzde on bence çok minimize ya.
yüzde on etkiliyor diyorlar. yüzde on etkiliyor diyorlar.
Kışın ben yüzde yirmiye kadar katlanılabilir.
Şöyle düşün, dört yüz kilometre mesafesi dört yüz kilometre olan menzili dört yüz kilometre olan bir araç yani üç yüz altmış kilometre gidecek yüzde on.
Evet. üç yüz kilometre gitsin ne olacak? üç yüz gitsin abi. Kaloriferi açayım da üç yüz gitsin. Sıcak götürsün de beni. üç yüz kilometre sıcak götürsün. A noktasından B noktasına sıcak gideceksem sıkıntı yok. Hocam ben tam olarak şunu demek istiyorum.
Hı hı.
Ee, eğer elektrikli araçlar pil sorunu olmasın gerçekten çok mantıklı. Çünkü karbon ayak izi ya da çevreye verdiği etkiler minimize.
Kesinlikle.
Yenilenebilir enerjiyle herkes kendi evinde ürettiği enerjiyi, ben gelecekte böyle bir şey tahmin ediyorum. Ürettiği elektriği rahatlıkla kullanabilir kendi arabasında.
Hı hı.
Böylelikle dışa bağımlılık azalır ve
Evet. Para içeride kalır yani.
evet, öyle bir durum olursa çok güzel olur ama işte şu ana kadar pil sorununa henüz bir kesin bir çözüm bulunamamış.
Öyle düşün. <laughs> Ya bu pil sorunu bütün dünyada var. Evet, yani akıllı teknoloji diyoruz ama akıllı teknoloji tek Japonlar kullanıyor herhalde. Bizim ülkemizde maalesef yok ya.
Abi hala bak mesela yirmi senedir bak değişmemiş. Bak o süre içerisinde seksenlerden doksan beşlere doksan iki binlere kadar teknolojide hızlı bir ilerleme var.
Doğru. Çok hızlı.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Mesela abi sen e, çamaşır makinesi nedir bilmiyorum. Hatta suyu leğenle taşıyorsun. Bir anda çamaşır makinesi gelmiş bakmışsın yani.
Aynen.
Çamaşır makinesi çamaşırı kendi yıkıyor. Bak oradan oraya bir evrim geçmiş. Ama son yirmi yirmi beş senedir bakıyoruz hocam. Çamaşır makinesinden hala yirmi senelik makinenin gözüne de işte ne kadar yıkayacaksın o kadar deterjan koyun, öbürüne de. Mesela bir koyak torbayla o ne kadar istiyorsa alsın.
Doğru. Ne kadar ihtiyacı varsa içinden çeksin. Atıyorum, atıyorum çamaşırı e, zaten mesela şu an yeni teknolojide ne kadar çamaşır attığın kapağı açıkken kilosu yazıyor.
Aynen onu analiz etsin. Aynen.
Kilosu yazıyorsa atıyorum aynen sekiz kilo koyduysan dokuz kilo koyduysan ona göre e, gramajını ayarlayıp koysun.
Yazana kadar çeksin abi.
Çok mantıklı.
Sanırım bu süpürme teknolojisine daha fazla bir ileri, aynen daha fazla yatırım yaptı.
Yatırım yaptılar. Çok reklam yaptılar çünkü.
Çünkü çünkü mesela e, Evi süpüren robot var.
<laughs>
Hala çamaşır makinesine çamaşırı elimle götürüp atıyorum. Bir de kırmızısıydı yok, renklisiydi yok, beyazıydı.
Doğru. Hepsini ayrı ayrı atıyorsun.
Aynen yok, aynı atmazsan birbirine bulaşıyor falan abi.
Zaten oradaki kimyasalların da zararı olduğu konuşuluyor.
Çamaşır makinesi benim.
Bu da ayrı bir konu mesela. O attığın e, tozların çok zararlı olduğu konuşuluyor.
Ya bilemiyorum kral, mesela o da olabilir.
Kimyasal olduğu için, kimyasal olduğu için.
Aynen kimyasal olabilir doğru ama yıkamayıp ne yapacaksın? Yıkamasan daha zararlı. Virüs mesela üstünde bulaşır.
Sirkeyle yıka.
Sirke kokar.
Domatesle yıka. <laughs>
O sanki faydalı. Öyle bir anlattık. <laughs> Şifa deposu. <laughs> Reklam.
Tuz, tuz, tuz karbonat, tuz karbonat.
Oğlum. E yine de bir deterjan yerini tutmaz kralım.
Neyse, o ayrı bir konu.
Ama elektrikli araçların artılarını ve eksilerini konuşalım kralım. Elektrikli araçların artıları nelerdir?
Yakıttan tasarruf bence. Yani çok yüksek yakıyor benzinli araç, dizel araç.
E şu anda mesela gidip hızlı şarja taktığın zaman bence L P G ile L P G daha ucuza bile geliyor olabilir kral.
L P G tabii ki daha ucuza gelir. Ama ama kendi evinde e, hızlı şarj değil de normal bir şarjla bence çok uygun yakıyor.
Elektriğe göre. Tamam.
Tabii sen o detayları, teknik detayları daha iyi bilirsin.
Artı bir. Artı bir diyelim.
E, ikinci mevzu çevre kirliliği yok. Çok minimal diğer araçlara göre.
Tamam. Güzel. Sessiz.
Evet, kesinlikle çok
Sessiz, e, dışarıda sesi olmadığı için gürültü kirliliğinde yapmıyor.
doğru.
Ya bir araba, yani araç hem çevreyi kirletmiyor hem gürültü yaparak abi mesela kamyon geçtiği zaman ne oluyor? Kuşlar bile e, damında durmuyor, uçuyor gidiyor mesela. Anladın mı?
Aynen doğru.
Hani her yeri rahatsız ediyor. Ama mesela elektrikli arabalar sessiz bir şekilde gidiyor. Ee,
Bence bunlar artırılabilir yani faydaları ama zararlarının adeti az olsa da yoğunluğu çok.
hmm.
Örnek veriyorum zararlara elektrikte eee, akü çok büyük bir problem.
Şimdi şu anki araçlarımız zaten elektrikli aracı geçtik diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Bir dönüşüme girmeli zaten. Tamam mı? Çünkü bu tenekeleri o zaman teneke olacak. Tenekeleri kaldırıp atamayız yani veya geri dönüşüme gönderemeyiz. Bunları bir değerlendirmemiz lazım.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü büyük bir, bu daha bir büyük bir çevre kirliliğine yol açar.
Aynen.
Şimdi elektriğe döneyim deyip eski arabanı bıraktın ya.
Kesinlikle.
O eski araban ne olacak? Bir yerde bir parçaları gidecek mesela, örnek veriyorum ki e, kapı kulpu. Sonra tekrar eritilecek. Sonra tekrar soba yakılacak onun için. Sonra tekrar bacadan duman çıkacak. Aynı sıfırdan mı?
Aynı kapıya gelmiş olacağız aslında.
Aynen. Eski araçların bir değerlendirilmesi lazım. İkinci problem, bu en büyük problem. Bugün diyelim ki Türkiye'deki bütün araçlar elektrikli araç oldu.
Herkes akşam aynı saatte götürüp fişe taktığı zaman ne olacak hocam?
Bence onun çözümü bulunur ya.
Hocam öyle diyorsun ama a, kralım.
Örnek veriyorum, Akdeniz bölgesinde herkes bir anda klimayı açıyor yani öğlen saatlerinde. Bazen kaldırmıyor, atıyor falan filan ama
Ona bile bak sade aynen. Klimaya bile dayanamıyor ki arabayı şarj etsin. Hocam şu an bir altyapı problemi olabilir. Çünkü mesela e, faturamızda sözleşmelerimiz mesela günlük on kilovatla sınırlı. Veya işte kaçta bilmiyorum. Veya on beş kilowattla.
hı hı.
Hane olduğu için.
yirmi idi herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Eğer öyle bir durum olursa ben arabamı haftada bir kere şarj etsem, örnek veriyorum.
Hı hı.
E, üç yüz kilowatt diyorsun araba. üç, altı, dokuz, on iki, bin iki yüz kilowatt eder.
iki yüz kilowatt.
Bölü otuz.
kırk.
Ay, günlük kırk kilowatt ben çekmem gerekiyor.
Yükseltilmesi gerekecek yani.
Evet, yani bu da büyük bir büyük bir büyük bir zahmet isteyen bir durum.
Bu altyapının artması lazım bunun için. Doğru söylüyorsun. Peki elektrikli araçları ötelediler. Çin, Çin firmaları giriyor elektrikli araçlara. Hala yüksek derecede elektrikli araçlar üretiyor. Ee, farklı farklı araçlar gelecek hatta Haziran aylarında falan.
Evet.
Ama büyük, bizim bildiğimiz büyük firmalar, büyük araba firmaları on yıl ötelediğini açıkladı.
Evet.
Peki sence yerine ne almalı bu elektrikli araçların?
Bence şu anda en mantıklı yakıt L P G. Hala çevre kirliliği ve ekonomik açıdan en iyisi diye düşünüyorum.
Mantıklı. Ben de
Şu an bence be, sana bir şey söyleyeyim mi? Dizel araba önüme durduğu zaman kırmızı ışıkta kaloriferi açtığım zaman mesela acayip bir koku geliyor yani, boğuluyorum yani.
kokuyu hissediyorsun değil mi? Evet.
Anladın mı?
Ben de L P G'li araçlardansa şu anda en mantıklı olan hibrit teknolojisi geliştirilmeli bence.
Hibrit teknolojisinde bilemiyorum kral ne kadar verimli olabilir ki? Hem akü problemim var hem de motorsal problemim var. Yani iki problemi birden kapında bulundurmuş oluyorsun.
İşte problemi olmayan firmalar var ama yani bildiğim kadarıyla.
Ya hocam şimdi diyelim ki motorlu araçların artı yönünü aldın hibrit araba alarak.
Tamam.
Elektrikli aracın da artı yönünü aldın kısmen.
Tamam.
Buradan hibrit aracı olarak sadece yakıt ve çok hafif bir çevre kirliliği tasarrufu görüyorum.
Aynen, çok düşük.
Çok hafif.
Yakıt, yakıtta büyük düşüşler var tabii diğer araçlara göre.
Tamam var. Ama sen aynı zamanda bu aracın elektrik sorunlarını, yani elektrikli arabanın sorunlarını kucaklamış oldun.
Hı hı.
Hem de benzinli arabanın sorunlarını kucaklamış oldun. Sen yine arabana bakım yaptırman gerekiyor belli bir kilometrede.
Tamam da e, şöyle düşün. E, elektrikli araçlarda kaç tane akü var bilmiyorum ama fazla var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama hibrit araçlarda bir tane var. Yani bir tane akünün derdini alıyorsun.
Tamam, bir tane akünün derdi işte, onu da yüklenmiş oluyorsun.
Bir tane bataryanın derdini alıyorsun yani.
Diğer sorunların işte diğer sorunların üstüne artı bir koyuyorsun hocam. Bir batarya ise bir sorun. Aküsü kaç lira ki güzel kardeşim?
yüz bin lira.
yüz bin lira var mı lan?
Tabii canım, ne sandın?
Onun aküsü. Oğlum iki tane akü.
He, akü değil, batarya batarya.
Kardeşim hibrit teknolojisi saçmalıktan ibaret.
Neyse o zaman toplayacak olursak
<laughs> Kimi? Ha, tamam. Evet, toplayacak olursak elektrikli araçlara şu an hazır mıyız?
toplayacak olursak bence değiliz.
Evet, bence de değiliz. Ama ilerleyen zamanlarda hazır olabiliriz.
Yani bu kadar artıları
Neden olmasın?
bu kadar artıları eksileri konuştuktan sonra hazır olmadığımızı düşünüyorum.
Evet. Ee, bir sonraki videomuzun konusunu merak ediyorsanız
Takipte kalın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.